Herkese selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bugün gördüğünüz gibi açık havada video çekiyorum. Tabii havayı açık yakaladığım sürece, yani güzel yakaladığım sürece sizlerle olabildiğince dışarıda çekmeye gayret göstereceğim inşallah. Bu videoda iki tane birbirinden güzel hikaye dinleyeceksiniz inşallah. Hikayelerimizin ilkinin adı Hırsızlık ve Allah'ın Sopası. İkinci hikayemizin adı ise Haccacı Zalim ve Zeytin Tüccarı. Adamın adı Haccacı Zalim olarak biliniyor. Hani zalim demesi sebebi insanlara zulmettiğinden dolayı adı öyle kalmış. Yani Zalim Haccac deniyor ona. Dilerseniz hikayelerimize geçmek istiyorum. İyi seyirler. Evet, video çekmek için yer ararken yolumuzun üstünde şöyle kendi evi üzerinde bir kaplumbağayla karşılaştık. Tabii hepsinin kendi evi üzerinde. <laughs> Ben şeyden dolayı söyledim. Hani ne kadar güzel yaratıldığından dolayı. Rabbimiz her canlıyı özene bezene her zerresini çok güzel yaratmış gerçekten. Yani düşünsenize, eviniz üzerinde geziyorsunuz. Birisi sizi saldırdığı zaman onun içine giriyorsunuz. Ama gittiğiniz her yerde eviniz var. Gerçekten çok mükemmel bir şey. Bunları bize gösteren, bunca nimeti gösteren Rabbimize binlerce şükürler olsun diyelim. Bunu da doğasına bırakalım hemen. Dilerseniz hemen ilk hikayeme geçmek istiyorum. İlk hikayem Hırsız ve Allah'ın Sopası. Şu şekilde geçiyor hikayemiz. Bir bahçenin önünden hırsız geçerken bahçedeki dallarda sallanan meyveleri görür. Ve bunun üzerine hani hırsız sonuçta hemen koşar bahçeye gizli gizli çitlerden atlayarak girer ve meyve ağaçlarına çıkar. Meyveleri yemeye başlar. Fakat en uçları, güneşin en pişirdiği, en güzel ettiği meyveler en uçlarda olduğundan dolayı oraya yetişemez ve bunun üzerine ağacı sallamaya başlar. Aradan 5-10 dakika geçer. Bu ışıkları duyan bahçe sahibi gelir ve der ki, be hırsız ne yaparsın orada? Bunun üzerine der ki, Allah'tan korkmaz mısın? Bütün meyvelerimi yere sürdün, yere döktün der. Hırsız da hiç takmadan, hiçbir şey yapmadan şöyle der. Be adam bahçe sahibi. Aynen böyle seslenir. Be adam der, sonra bahçe sahibi der. Bu meyveler Allah'ın meyveleri. Ben de bir Allah'ın kuluyum. Yemişim. Çok mu görüyorsun? Ne demek istiyorsun sen der bunun üzerine. Sanki kendi bahçesiymiş gibi bir de üste çıkmaya çalışıyor. Bunun üzerine bahçe sahibi der ki, aşağı sen in, o zaman görüşürüz.
Hırsız aşağı iner. Bahçe sahibi hırsızı bir sandalyeye bağlar iyice iple. Eline de sopa verir hizmetçisinin ve hizmetçisi vurmaya başlar hırsıza. 5-10 dakika geçer, yine adam sürekli her vuruşta feryat eder tabii ki. Ah yapma, vurma, bahçe sahibi ben ettim sen etme gibisinden. Ondan sonra en sona der ki bahçe sahibine. Bahçe sahibi son kez bir bak bana, lütfen böyle yapma, merhamet eyle bana falan der. Bunun üzerine bahçe sahibi şöyle der. Be hırsız, aynen onun tabiriyle, bu sopa Allah'ın sopası, ben de Allah'ın bir kuluyum. Vurmuşum çok mu der. Tabi burada bize öğütlenmek istenen şudur aslında, hani dinsizin hakkından imansız gelir ya. Burada hani dinsiz de imansız değil de bir tane üçkağıtçıyla kurnaz bir adamın meselesi denebilir aslında. Bu hikayemiz bu şekildeydi. Umarım sizler için çok faydalı olmuştur. İkinci hikayemize geçmek istiyorum hemen. İkinci hikayemizde videonun ilk 5-10 saniyesinde söylediğim gibi Haccac Zalim ve Zeytin Tüccarı. Şöyle bir hikayeleri var. Dediğim gibi Haccac Zalim insanlara zulmettiğinden, her yanlış yapan insanın kafasını uçurduğundan dolayı zalim Haccac olarak bilinmektedir. Bunun üzerine sürekli adam ve insan öldürdükten dolayı annesi oğlunun yanına giderek ah oğlum ah, sen bu insanları öldürdüğünden dolayı asırlar boyu belki de cehennemde yanacaksın. Peki ya ben, senin anan nasıl dayanacak bu ateşte yanmana der. Bunun üzerine Haccac Zalim der ki ey anne bekle sana hemen bunu açıklayacağım der. Yoldan geçen, yani hanın önünden geçen bir tane adamı hemen tutar ve getirir annesinin karşısına. Tabi adam Haccac Zalim olduğunu herkes orada tanıdığı için titremeye başlar. Ayakta zor durur. Bunun üzerine Haccac Zalim birazcık adam ferahlasın diye ey anne sana söz verdiğim gibi bu adama hiçbir şey yapmayacağım der. Adam birazcık rahatlar ve Haccac Zalim sorularına başlar. İlk sorusu ey adam ne işle uğraşırsın der. Zeytin tüccarı dediğim gibi zeytin tüccarı olduğunu söyler. Bunun üzerine Haccac Zalim der ki bir ton zeytin ne kadar yağ çıkarır? Yarım ton zeytin ne kadar? Yarım kilo zeytin ne kadar? Bir zeytin ne kadar yağ çıkarır der. Bunun üzerine zeytin tüccarı hepsini doğru bir şekilde cevaplar. Sıra Haccacı Zalim'in dini test sorularına gelir aslında. Haccac Zalim dinin, imanın ve İslam'ın farzını sorar aslında. Adam hepsine 3, 10, 50 gibi kafasından uyduruk soruları da cevaplar tabii ki. Bunun üzerine Haccac Zalim annesine dönerek şunu der. Ey anne görüyorsun adam dünya malı için yapmadığı şey kalmamış, bir zeytinin ne kadar yağ çıkardığını biliyor ama dini esasları, inanç esasları hakkında hiçbir bilgisi yok. Ben bunu öldürmeyeyim de ne yapayım? Gördüğün gibi anne ben buraya dünyaya Allah'ın insanları Doğru yola ıslah etmesi için gönderildim der bunun üzerine annesine. Tabii burada bu hikayede hiçbir can, şöyle öğüt vereyim sizlere. Hiçbir can bizim değil, hepsi bize emanettir. Canı veren de alan da Allah'tır. O yüzden hiçbir cana asla kıymayalım diyelim. Hiçbir canlıya daha doğrusu gerekmedikçe. Bununla ilgili şöyle bir hikaye anlatmak istiyorum. Tabii aslında bu hikayelerde anlatılmak istenen şudur. Bizlerden çok dünyadaki ferahlığı yaşaması gereken insanlar, zorlukları ve İslam uğruna uğraşanlar, çabalayanlar, harp verenlerdir aslında. Burada o mesajı vermek isteniyor. Bir İranlı halife zamanında Hazreti Ömer'i görmek üzere Medine'ye gider. Ve bunun üzerine Medine'ye girdiği zaman şanlı şöhretli saray aramaya başlar. Sonuçta aklında bir koskocaman bir halife ve elbet onun da korumaları çok büyük güzel yerlerde yaşadığını diye düşünür. Bunun üzerine aramaya başlar. Fakat hiçbir sonuç alamayınca Medineliler bunu fark eder adamın tuhaf durumunu ve adama sorarlar. Ey adam, ne ararsın? Bunun üzerine İranlı adam şunu der. Hazreti Ömer'i ararım. Medineliler, Medineli Müslümanlar hemen şöyle gösterir. Hazreti Ömer orada hurma ağaçlarının altında yatmaktadır. Bunun üzerine İranlı adam Hazreti Ömer'in yanına yaklaşır ve Hazreti Ömer'in hurma ağaçları altında çalıların da üzerinde yattığını görür. Ondan sonra kendini tutamadan Hazreti Ömer'e şunu söyler. Uyu, uyu ya Ömer, uyu. Ancak bu dünyada ferahlığı, beraatı hak eden kişi varsa o da sensin der. Yani aslında burada bizden çok dünya hayatında Allah rızası için uğraşanların ferahlığa kavuşmasını söylüyor. Bu videomuz da bu şekildeydi. İnşallah bizler de İslam dini uğrunda çaba veren, harp veren, savaşlar veren insanlar oluruz ve Allah'ın rızasını kazanıp cennetine girip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşusu olmayı amaçlıyoruz ve inşallah oralara kadar geliriz. Sizleri çok seviyorum. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.